Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün kalp krizi geçirmeme challenge oynayacağız. Şaka şaka, bugün köyümüzü inceleyeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır tek başıma köy incelemesi yapmıyordum. Dedim bir bakayım durumlar nasıl, köyler ne durumda. Uzun zamandır da tek inceleme yapmıyordum. Bakalım çıldıracak mıyız bugün? İnşallah çıldırmam. Ve arkadaşlar sizlere güzel bir haberim var. Bundan sonraki gelecek olan köy inceleme bölümünde farklı bir şey yapacağız. Tabi bu video yedi bin like gelirse arkadaşlar hemen diğer bölüm gelecek, ona göre. Şimdiden like'lara abanın. Sizler like atarken ben de hemen bir sonraki bölümde o farklı yapacağımız şeyi anlatayım. Biliyorsunuz ki köy incelemelerini sizler köy etiketlerinizi yorumlar kısmına bırakıyorsunuz arkadaşlar. Biz de yorumlardan rastgele random şekilde alıyoruz, biliyorsunuz bunu herkes biliyor. Şimdi bir önceki köy inceleme etiketini alıyoruz. Bu arada Akın'ın kanalına da çektik arkadaşlar ve on bin like gelmedi ya bu videoya. Kırıldım, gerçekten kırıldım sizlere. Ama inanıyorum bu sefer yedi bin istiyorum. yedi bini çok rahat bir şekilde yaparsınız. Neyse, buradaki videomuzun linkini alıyoruz ve YouTube random'a yapıştırıp arkadaşlar hemen burada yinelenen kullanıcılar, yani tekrar eden birden fazla etiket atan arkadaşlarımızı filtrele diyoruz. Yani sadece bir kez, herkes bir kere yazması yeterli. Biz böyle yapıp ve yorumları alıyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde buradaki tiki kaldıracağım. İstediğiniz kadar yorum atın. Ne kadar çok yorum atarsanız arkadaşlar, etiket paylaşırsanız çıkma şansınız o kadar fazla olur bir sonraki videoda diyerekten böyle size güzel bir jest yapmak istedim arkadaşlar. Bayağı da yorum varmış. Hani sizden bir de tavsiye vereyim bir YouTuber abiniz olaraktan. Gençler kopyala yapıştır kopyala yapıştır yaparsanız köy etiketinizi spama düşersiniz. Kopyala yapıştır yaptıktan sonra mutlaka sonuna bir şeyler yazmayı unutmayın. Yani bir şeyler yazabilirsiniz. Hani spama düşmemek için. Bayağı yorum varmış bu arada. Normalde yedi bin beş yüz yorum varken ne yapıyor? Filtreledi, dört bine düştü arkadaşlar. Bir sonraki bölümde istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Bu hakkı size tanıyorum. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Kalp krizi geçirmeyeceğiz inşallah. Bak bu arada arkadaşlar bu arkadaşımız gibi hemen buraya sadece etiketinizi bırakın. Yani şuradaki hashtag işaretini koymayın arkadaşlar. Bakın şunun başında hashtag işareti var. Hani kopyalarken onu silmeyi unutmayın. Çünkü zaten oyun kendisi hashtag işaretini koyuyor arkadaşlar. Bana da yardımcı olmuş olursunuz. Oy, köy binası yedi, severiz. Herhalde yeni başladı bu arkadaşımız. Güzel. Güzel güzel ilerliyor. Laboratuvar çalışıyor. Direkt gözüm oraya gitti. Kralı beş seviye. Birazcık duvarları kalmış. Duvarları da bitirdi mi? Köy binası sekiz. Merhaba diyor bu güzel kardeşimize. Bir de nedense dört güzel dört inşaatçısı vardı. Bu inşaatçılar neden boş? Kankitoş kuşum. Kankitoş kuşum şöyle söyleyeyim. Köy binası yedisin büyük ihtimal ile. İle diyorum. Çünkü zaten süreler maksimum bir gün sürüyor ya da on sekiz saat on altı saat yükseltme süreleri sürdüğü için okuldasındır diye tahmin ederekten okuldan sonra mutlaka oyuna girip böyle tık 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 yükseltmelerini ne yapmayı unutma ki zaten köyün neredeyse fullenmek üzere. Şu duvarları da bitir, köy binası sekize geçebilirsin. Yani şu an şu an hiçbir şeyin yok. Süpersin. on üzerinden on. Güzel. İlk birde bir tamamladık. Şimdi ikinci köyde. Abicim inşallah inşallah güzel bir köy çıkar. Aa bak bu arkadaşımız yani bilet için. Bu arada arkadaşlar çekilişi açıkladık Akın'ın kanalında, haberiniz olsun. Hemen sosyal diyelim ve yapıştıralım. Hmm. Hmm.
Korktum bir an böyle. İnşallah yeni geçmişsindir. Amin. İnşallah yeni geçmiş. Kankam çok güzel. Bak bu düzeni bu şekilde yap ama çıkarken bu şekilde bırakma. Unutma bak. Abicim ziyafet var. Ziyafet burada. Baksanıza. Bu arada yeni geçmiş bu kardeşimiz. Barbar Kralı direkt yedinci seviye atmış. Burada hemen aynı. Ya aferin lan sana. Yemin ederim aferin lan. Allah. Sakin lan. Masayı kuruyordum, yemin ederim masayı kuruyordum. Gaza geldim bir an. Tamam aferin. Oynuyorsun bu oyunu kral. Şimdi ne yapmış bu adam, niye aferin dedim. Burada ilk etapta altın depolarına, iksir depolarına bir inşaatçı ayırmış. Buradaki kışlalarına bir inşaatçı ayırmış. Hero'suna bir inşaatçı ayırmış. Buradaki savunmasına bir inşaatçı ayırmış. Yani bu adamın zaten dört inşaatçısı var. Beşincisi için de birikim yapıyor. Hani umarım en kısa zamanda beş inşaatçıyı da alırsın güzel kardeşim. Merak etmeyin, sizlere de altın bilet almanız için arkadaşlar kod dağıtacağım, merak etmeyin ne. Onun dışında köy güzel. Yavaş yavaş fullleyeceksin bu hesabı da. yediden sekize geçmişsin kral. Süper gidiyorsun. Bu güzel. Bu hesap da güzel. Onay verdim. Süper hadi. Sinek gider misin? Hemen diğer kardeşimizi seçiyoruz. Evet. Hop abicim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten ben de sizin köylerinizi inceliyorum arkadaşlar. Bir önceki bir sonraki bölüme yedi bin like ne zaman gelirse o zaman yapıyorum. İsterseniz yarın gelsin arkadaşlar. Hemen yarın çekeceğim. Uzun zamandır son seviyeye yakın köyler gelmiyordu bu arada. Oy, hesabın güzelliğine bak. Dur klanıma davet edeyim. Gel lan. Lige katılırsın. Gerçi katılmıştır da bu arkadaş. Köy çok güzel. Köy mükemmel. Köy onda on. Köy onda on bir. Süper bir köy arkadaşlar. Yani baksan ya harbiden diyorum seni bir sonraki, hani bak tamamla şuraları, tamam mı? Senin için özel inceleme yapacağım ya. Süper, baksana ya. Ağaçları tek tek yan yana dizmiş. Ya inanılmaz bir emek var burada arkadaşlar, biliyor musunuz? Bunu kaldır kankam, kaldır, sıkıntı yok ama bu, bunu bu ağacı şuraya sıkıştırabilir misin bilmiyorum. Hepsi tek tür ağaç olsun mutlaka. Ama bunlar da buraya koymuşsun. Sıkıntı yok. Karışık da yapabilirsin. Ormanı çevirebilirsin hesabı. Diğer şekilde köyün çok iyi ya. Baksana. Şurada e, emekli çapa bile var yani adamda. Bu çok herkeste yoktur arkadaşlar. Yani tüm heykeller neredeyse var. Gayet güzel. Ben sevdim ya. Hesabı süper. Hesabı on numara beş yıldız. Zaten bu kardeşimiz buraya kadar mükemmel bir şekilde gelmişse bundan sonrasını emin olun benden daha iyi biliyordur. Açık ve net söyleyeyim. Benden daha iyi biliyordur. Hero'ların seviyesi olsun. Zaten köy binası on dörde çok az kaldı bu hesap. Köy binası on dörde geçtiğin zaman hani senden rahat olmayacak. Çünkü hero'ların çok rahatlatacak seni. Hani hero'lara ganimet harcamak yerine petlere, yani hayvanlara, bu barınak var ya, ona ayıracaksın. Köyün gayet güzel kardeşim. Hadi bakalım diğer hesaba geçiyoruz. Vallahi Onur süpersin Onur. Ben beğendim seni. Hadi bakalım diğer hesabımıza. Buradan direkt etiket bırakmış. Kankam bak işte yanlışlıkla tıklarsam hepsi gidecek. O yüzden bu hashtag işaretini koymayın arkadaşlar. Hani koymazsanız çok daha tatlı olacak. Zeus Khan. Bir köy binası sekiz var. Çok fazla köy binası sekiz yok mu sizce arkadaşlar? Bu kardeşimiz de kankam ilk etapta bir düzen yapmanı istiyorum. Tamam mı? Düzen yaptık mı? Eyvallah. Tek tur saldırı yapmanı istemiyorum. Hele hele birinci de hiç yapmanı istemiyorum. Yani bir balona bakar hepsi, haberin olsun. Klan kalenden bir balon, yani rakibin klan kalesinde bir balon çıktı mı?
Anladın sen. Anladın sen. Şimdi onun dışında savunmalarını yavaş yavaş geliştiriyorsun. Barbarı direkt ona atmışsın. Kurtulmuşsun, aradan çıkarmışsın da şuradaki düşük e, seviyedeki savunmalarını da eşitlersen çok tatlı olacak. Hani bir anda e, Barbara abanman da kare iksirini yani ya laboratuvarda harcayacaksın ya da çöpe gidecek. Yani onu dengeyi kurman lazım. Savunmaların bir tık düşük kalmış. Onun dışında savunmalarını fulle, duvarlarını fulle. Ondan sonra laboratuvarına göz kararı bak. Dedin ki tamamdır laboratuvar, o zaman köy binası dokuza geçebilirsin. Diyerekten güzel kardeşim savunmaları mutlaka fulle. Büyücüler bak burada duruyor. Ondan sonra okçularım var. Yani tüm savunmaların bir tık düşük. Yani direkt barbara odaklanman seni kurtarmaz. Onun dışında merkez binaya bastığın zaman da mutlaka hani boşta kalan inşaatçılarına, hani iksir deponu bile daha basmamışsın. Onları da basarsan güzel olur. Yani yeni geçmişsin diyeceğim değil. Barbar direkt fulllemişsin. E, onu da bir köşeye bırakıyorum. Savunmalar bir tık düşük kalmış. Karışıksın ya, böyle böyle Leonardo da Vinci'nin Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa tablosu gibi bir köyün var yani. Ne desem bilemedim. Güzel güzel onay verdim, tamam. Geçerli not verdim kankam sana. Lan Emir, Mona Lisa Emir. Hadi seni de geçtik. Hadi onay verdik sana da. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Reis seviliyorsun Johnson. Bu etiket niye bu kadar kısa lan? Bu etiketin bu kadar kısa olması normal mi Eren? Hadi bakalım Eren, cik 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 cik. Şuradan hemen yapıştıralım. Kankam bak bu kadar bir, bir tane sileyim. Yok girdin e, kankam yanlış yazmışsın bu arada etiketini. Ben, ben de anladım yani kısa oluşundan. Çünkü en az burada yedi sekiz haneli olması gerekiyor. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, dokuz haneli. <laughs> Barışçı. Ne alaka lan Barışçı? Şuradan bir dakika etiketini yapıştıralım. Kante. Kaan. Kaan'cım. <coughs> İyiyim, boğazım bir an gıdıklandı. İsmi o kadar zor ki. Şimdi kardeşim okçu barbar güzel yapılır, sevilir yani bu e, gümüş liglerinde iş görür. Ancak kara iksir kasar mısın bilemem. Onu söyleyeyim, bilemem. E kara iksire ihtiyacın var mı? Barbar on yapmışsın. Yok. E depon da full. O zaman devam ki. Onun dışında kankam güzel bir hesabım var. Köy binası yediden kalma, duvarların birazcık göze batsa da onları da yavaştan basmaya başla. Onun dışında şu okçular niye basılmamış? Savunmalar neden bu kadar düşük? Neden bu kadar aceleci davranıyorsun bilemedim ama mutlaka savunmalarını yükselt. Hele hele büyücülerini, havanlarını, hava savunmalarını, ya hava savunmaları kötü değil de yani toplarını baksana bir seviye büyücüm var. Onlara mutlaka ama mutlaka odaklanmayı ihmal etme. Ondan sonra falan fazla kalan e, savunmalarını da duvara yatırırsın ki bu köyün zaten çok fazla bir iş yok. Maksimum bir buçuk iki haftalık işim var. Onun dışında pek de söylenecek bir şey yok. Zaten güzel güzel bir inşaatın, savunmada bir inşaatın bu depoda. Bu depo bittikten sonra şunu e, onuncu seviye olanı on bire at, tamam mı? Ondan sonra bakayım şuradaki on bir, on, on var. Bir tane iksir deposu. Bir diğer iksir deposu nerede kankam? İki tane iksir depon olamaz. Aha da bu da burada. Bu da on bir. Tamam. Şu iki depon kalmış. Bu ikisini de bas. Aradan çıkar. Ondan sonra diğer savunma inşaatçılarını savunmaya yatır. Zaten bir tanesi de şuradaki kışlalarda. Onun dışında pek de bir şey yok. Güzel bir hesabım var. Sana da geçerli not veriyorum. Lan bugün bana ne oldu? Böyle sın okulun en sevilen hocası var ya. Herkesi böyle geçiriyor. <laughs> Aynı o tip oldum şu an. O hocalarınızı sevin.
Hemen hızlı bir şekilde. <gasps> Bu kodum ne lan? Bu kodu. <laughs> Abicim neyse dur. Aa, bak sen de yanlış yazmışsın kankam. Evet abicim yanlış yazmışsın güzel kardeşim. Yani o kodun değilmiş. O zaman lütfen incele köyüm, bu köy binası on yüz otuz iki level. Bakalım o zamandan beri kaç level artmışsın? Bir level artmışsın. Hmm, aktiflik yok. Eksi beş puan. Kankam köyün güzel, artı beş puan yine eşitledin. Kankam şu köye bir gir, tamam mı? Bir, bir aktif ol var ya, efsane olacak. Yani niye aktif değilsin şaşırdım. Üzüldüm şahsen bu köyü bu şekilde bırakman. Biraz üzücü. Yani kral kraliçen de otuz iki seviye neredeyse sona yaklaşmışsın. kırka kadar gelmek üzeresin. Onun dışında savunmaların fevkalade. Duvarlar yavaştan basılmaya başlamış. Yani güzel bir köyün var. on numara beş yıldız gitmişsin. Sonunda durmuşsun böyle kankam. Hani mutlaka kral kraliçeni fulle geçerken. Onun dışında e, köyün kötü değil. Gayet güzel bir köyün var ama aktiflik yüzünden ne desem boş kankam yani. O yüzden pek bir şey diyemiyorum. E, bir hangi saldırıyı kullanıyorsun ona da bir bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Hmm, dev Pekka atıcı. Fena değil. Bu köy yani her türlü köyü de üçlersin. Köy binası onlardan klan kalende güzel bir takviye aldın mı on numara beş yıldız olur. Güzel kardeşim ama aktif ol mutlaka bu videomu izliyorsam. Hemen hızlı bir şekilde şuradan Tuğba Kalınka kardeşimizin hemen hızlı bir şekilde etiketini yapıştıralım. yüzde kırk dokuz adam. Güzel. Nick'i beğendim. Nikoş köy binası on. Güzel, bir önceki köye benziyor arkadaşlar. Niye bunu kaşınıyor böyle? Şimdi bu hesapta direkt dört tane inşaatçının büyücüye basıldığını görüyorum kankam. Ama ben olsam ne yapardım? iki tane inşaatçımı, tamam mı? iki tane inşaatçımı e, kral kraliçeye verirdim. Bak şurada kral var. Burada da kraliçe var. Kral kraliçeyi verdikten sonra güzel kardeşim, diğer kalan iki inşaatçımı da kankam dört tane inşaatçım yok değil mi inşallah? İnşallah bir beşincisini, ha beşincisi de burada okçu kulesi basıyor. Yani direkt savunma basarak pek bir şey elde edemezsin. Benim kendi nacizane fikrim. Şimdi güzel kardeşim, onun dışında yapabileceklerin arasında e, hero'larını basmak, hero'ların gayet güzel seviyede ama çok arayı açma. otuz iki otuz beş fena değil ama bu otuz yedi otuz sekize çıkmasın kraliçe. Kralı da aynı anda basmayı ihmal etme. Zaten kırk seviye yaptın mı e, aa bir dakika dur. Savunmalarına fullenecek diyeceğim de şu cehennem kulesini mutlaka basmayı unutma. Cehennem kulesi birinci seviyede bırakmışsın. E, ikinci seviyeye basmışsın. Yani büyücü kulelerin cehennemle kıyaslanamaz. Cehennemler daha güçlü arkadaşlar. Ağır savunmalar arasına giriyor. O yüzden direkt ağır savunmalarını bas. O yüzden biraz büyücülerden sonra gidip de hani hemen topları veya okçulara yüklenme. Onun dışında fena bir köyün yok. Güzel bir köyün var. Yani yavaş da duvarla, yavaş yavaş da duvarlarını basmışsın. Hadi sana da geçerli. yüzde doksan dokuzdan geçerli not verdim güzel kardeşim. Diyerekten hemen hızlı bir şekilde diğer hesabımıza geçiyoruz. Hemencik. Buradan Efe var. Efe. Kankam ağır savunmalarını ihmal etme. Kral kraliçeyi de bas. Şuradan lan yapıştıramadım. Yapıştıramadım, yapıştıramadım, yapıştıramadım. Aha yapıştırdım. Efo güzel hesap. Güzel, beğendim. Nickname'ini beğendim. Şimdi sen de köy, çok fazla köy binası sekiz çıktı ya. Harbiden yani köy binası on iki veya on bir hiç görmedim arkadaşlar. Şimdi köy binası on pardon sekiz hesabına bakıyorum.
Yani kankam ya ejder ordusu kullan ya da dev büyücü ordusu kullan. Yani biraz ondan biraz ondan olmuyor maalesef. Zaten kralın gayet güzel bir seviyede, yavaş yavaş da savunmalarını fulle, fullledikten sonra direkt duvarlarda fullenecektir. Yani böyle duvarlarını bas, bak şöyle yap, bak taktik yap budur arkadaşlar. Örnek veriyorum, beş tane inşaatçı mı var? Zaten inşaatçılar yatıyor. beş tane inşaatçı mı farz et var. Bu beş tanesinden dördünü yatırıyorsun. Zaten krallığın fullse savunmalarını dört tanesini yatırıyorsun. Bakıyorsun ne kadar ganimetin kaldı. Böyle üç dört duvarlık basacak ganimet mi kaldı? üç dört duvarını bas. Ondan sonra son savunmanı bas ve çık aradan. Laboratuvar boşta kalmasın. Laboratuvar çok önemli. Yani laboratuvarda basarsan, e, çalışırsan senin için çok güzel olacaktır. Onun dışında yani bu köyün birazcık işi var. Yeni geçilmiş gibi böyle böyle. Yani hadi orta seviyeden geçerli not veriyorum sana da. Bugün hani güzel köyler çıktı. Böyle rezalet köyler çıkmadı. Rezalet köy çıkarsa video biter. Kötü köy çıkarsa video biter. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Osmanlı güzel bir köy, çok fazla da köy binası son çıktı. Hesap süper. Hesap gayet iyi. Güzel güzel basılıyor ama hero'lar birazcık düşük kalmış. E, hero'ları basarsan güzel olur. Zaten X L'leri gayet güzel konumda. Cehennem kuleleri de basılıyor. E, geriye kalan üç tane inşaatın hero'lar, e, savunmalarda e, iki tanesinde kankam sana zahmet. E, tabi şurada hemen kara büyü fabrikasını basmışsın. E, aradan çıkarmak istemişsin. Haklısın, anlarım ama beşinci inşaatçını göremedim. beşinci inşaatçın varsa da mutlaka bir hero bas. Göremedim. Aa, burada o da savunmaya basıyormuş. Yani bomba kulesi o kadar ağım ağım bir savunma değil. Niye geldi onu da bilmiyorum. Yani tartışılır. Kaldırsalar da bir eksikliğini görmem. Görür müyüm lan acaba? Bence görürüz. Onun dışında zaten bak kara iksir depo başına kadar dolmuş. Hani kral kraliçe diyor ki bas bizi. Eğer ligde değilsen bas, ligdeysen basma kankam. Ona da artık laboratuvarda bir şeyler basarsın. Köyün gayet güzel buraya kadar getirmişsin. Onay verdim sana da yüz on iki acil servis. Neyse tam şaka yaptım. Hemen bir sonraki köyümüze geçiyor. K abi incelersin ben. O ne? Tamam okudum. İnşallah. Bir şeyler yazmış da çok şey yapma. Lütfen video bitmesin. Lütfen. Kapattım gözleri. Kapattım, kapattım, kapattım. Lan basamamışım desenize. Kapattım, kapattım, kapattım. Hmm. Yani köy binası altı. İki inşaatçı. Üçüncüsü nerede kankam? Üçte burada ama yatıyor. Tamam. Onu da bir şey söyleyeyim mi? Normal ya. Çok normal bu köy şu an bu, bu seviyede. Gerçekten inanılmaz normal. Hatta iyi bile gidiyor diyebilirim savunmaları, duvarları vesaire. Yani depolarını bile basmış. Şuradaki deponu da mutlaka basmayı unutma, iksir depolarını. Onun dışında e, kışlaların kalmış. Bak kışlalarını ihmal etme. Laboratuvar sakın boşta kalmasın güzel kardeşim. Laboratuvar boşta kalırsa zamandan kaybedersin. Onun dışında güzel, beğendim. Yeni başlamışsın, ona rağmen güzel gidiyorsun. Düzenin bile gayet iyi. Şuralarda Tesla olduğunu E, Tesla olduğuna yemin edebilirim ama <laughs> kanıtlayamam arkadaşlar. Onun dışında köyün güzel. Ben sevdim. on üzerinden on güzel kardeşim. Yani tavsiyem şu, duvarlarını bas, ondan sonra köy binası yediye geç diyebilirim. Yani başka da bir e, tavsiye veremem. Lahmacun kardeşimiz de bir inceleyelim hızlı bir şekilde. Şu an daha kötü bir köy çıkmadı. Hmm. Bak şöyle bakınca kötü duruyor, tamam mı? Şöyle inince kurtarıyor bu barbar beni. Bir ziyaret et diyelim. Yok lan, iyiymiş, savunmalar full. Duvarlar kalmış kankam. E duvarları da sana zahmet bir fullersen köy binası dokuza geçebilirsin. Bak şu an sadece duvarları bekliyorsun. Duvarları fulle bak, iksirin bile çöp oluyor. Kare iksirin çöp oluyor. Hızlı bir şekilde duvarlarla maksimum iki üç günlük işim var. iki üç güne şu duvarları fullledin mi köy bina. Hatta şimdiden e, duvarlarını bas. Pardon, merkez binanı bas. Merkez binan bitinceye kadar da duvarlarını bence fulllemiş olursun. Kendi fikrimi söylüyorum. üç inşaatçım var. dört gördüm. beşincisini göremedim. beşinci inşaatçı da mutlaka en yakın zamanda al. Ben köy binası yedideyken beşinci inşaatçı alıyordum. Para yatırmadan bir de arkadaşlar. Yani size taktiklerini söylüyorum. Elmas biriktirmek çok basit. Elmas kasmak çok basit. beşinci inşaatçı almak çok çok basit. altıncı inşaatçı almak birazcık zor arkadaşlar. Ama altıncı inşaatçı da alınabiliyor. Onun videosunu da çekeceğim yakın zamanda. Lahmacun kardeşimizde lahmacunu geçiyoruz abicim. Burada Eyüp Ekinci. Elçi pardon, ne lan Ekinci? Elçi. Şuradan elçimizi, başkonsolosumuzu yapıştıralım şuraya. Sword. Bir köy binası on bir. Köy binası on bir. Yeni geçilmiş bir köy binası on bir. Köy binası ondan on bire yeni geçmiş çünkü burada düşük seviye e, savunmalarını görüyorum. iki tane ağır silah bastığını, üç tane ağır silah bastığını görüyorum. E kankam peki diğer iki inşaatçıya ne basılıyor? Onu ben çok göremedim de. bir inşaatçı, iki inşaatçı, üç inşaatçı, dört inşaatçı, beşinci inşaatçım burada da ben göremiyorum. Ha, kışla basıyorsun burada, gördüm. Kışla basıyorsun, gayet güzel. E kankam bak, mutlaka ama mutlaka şöyle birazcık erken geçmişsin. Hani şunların en az kırk olsaydı çok rahat ederdin. Çünkü köy binası on birde yeni bir büyük koruyucu, yani yeni bir e, hero geliyor. Bu hero seni birazcık zorlayacak. Yani ona mı vakit ayıracaksın, kral kraliçeye mi vakit ayıracaksın, savunmalara mı vakit ayıracaksın? O yüzden mutlaka köy binası on olan, on olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Hero'larınızı fulllemeden köy binası on bire geçmeyin. O yüzden köy binası on hero konusundan, kahraman konusundan çok önemli arkadaşlar. Onun dışında e, depolarını basıyorsun. Güzel ama savunmalar konusunda acele etme kankam. Bak cidden acele etme. Acele edersen yani bir dahaki köy binası on ikiye biraz daha erken geçersin. Bu sefer toparlayamazsın köyü. O yüzden yavaş yavaş. Yani üç tane inşaatçın hero'larda, bir iki tane inşaatçın ya da bir tane inşaatçın da olabilir. Yani depoları falan basarsın, savunmaları basarsın. Yani bu hero'lar fullenene kadar köyünde fullenmiş olur güzel kardeşim. Hemen hızlı bir şekilde güzel bu köye de onay verdim. Köy binası on olarak full olarak geçmiş, gayet iyi. Abi bana hiç Bir şeyler yazmış, anlamadım. Şöyle yapıştıralım. Samet. Hmm. Samet fullsün ama savunmalar tırt. Niye? Duvarlar full ama savunmalar tırt. Yani niye böyle bir şey yapmışsın? Duvarlar seni korumaz. Şuradaki hani iksir depon bile basılmamış. Onun dışında e, altın depoların basılmış. Güzel. İksiri niye dışlamışsın? O buradaki iksir toplayıcıları çok önemli. Bir bilseniz var ya arkadaşlar, iksir toplayıcılarını mutlaka ama mutlaka özen gösterin. Ne oluyor lan? Ses geldi. Neyse yani bu savunmalar bak. Şunu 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 bas diyemem. Tüm savunmalarını bas ve artık köy binası dokuza geç. Onun dışında duvar bile basma ki kendi kendine basılacaktır onlar, emin ol. Yani kendi kendine bitecektir. İster istemez böyle bir iki tane bir iki tane basıp onları da bitirirsin. Şu savunmaları mutlaka bas ve köy binası ona geç. E, dokuza geç kardeşim, ona geçme sakın. dokuza geç. Onun dışında Samet'cim yapabileceğim pek bir şey yok yani. Savunmaların çok düşük kalmış. Gerçekten çok düşük kalmış. Hmm, Harun Aydın. Haruncum direkt etiket bıraktıysan korkabilir miyim? Korkabilir miyim? Harun altmış bir seviye. Yani son dakika bombayı patlattınız ha. Ama köy binası yediden sekiz. Ya yediysen bile niye duvarlarına basmıyorsun? Bu duvarlar basılacak kankam. Basılmadan niye geçiyor? Yani köy binası sekize geçtin. Barbar kralı fulledin. E sonra daha savunmalara basıyorsun, güzel. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu köy var ya iki haftada toparlanır. Net ben bu köyü iki haftada adam ederim ha. Adam ederim. iki haftada. Ki zaten hero'lar çıkmış aradan, kahramanını basmışsın, barbar kralını. Duvarlar desen bir hafta, savunmalar desen bir hafta, zaten aynı anda basarsın. Birazcık aktif olman yeterli. Onun dışında geçersin ya, ama bir şey söyleyeyim mi? Liderlik yani bilemiyorum. Liderlik şimdiden zor ya kankam. Yani daha sen gelişmeden klanı geliştirmek çok zor olacaktır. Benden sana tavsiye, e, liderliği bırak. Hadi lan bir köy daha inceliyorum. Bu sonuncusu olsun artık arkadaşlar. Abicim belediye binası yediye geçtiğini okudum. Onun dışında bir şey görmedim. Hmm, bence yavaş yavaş duvarlarını falan... Bu düzen ne? Bu düzen ne kankam? Yani bak clash tuber nokta com'a giriyorsun. Köy binası yedi kategorisine geliyorsun. Orada istediğin bir düzeni alıyorsun. Bitti. Kışlalar desen basılmamış. Savunmalar desen yani altıdan kalma, yavaş yavaş basıyorsun. Ama bu düzeni bu şekilde kullanma çünkü köyünü şuradan saldırmayacaklar. Şu boş alandan saldıracaklar kankam. Yani benden sana tavsiye mutlaka ama mutlaka şu şu şekilde bir düzen yap yani bu, en azından böyle bir düzenin olsun. Kötü değil bu da ama çok da işe yaramıyor <laughs> arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İdaretten kullanıyorum. Troll köy zaten. Ya güzel bir video oldu. Ganimetim çok güzel değil mi arkadaşlar? Hayvan gibi ganimet var ama kullanamıyorum. Ee, neyse çok boş yapmadan videoyu kapatıyorum. Ee, yedi bin like gelirse isterse yarın isterse bir hafta sonra gelsin, bir de istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Bu sefer filtreleme yapmayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.